Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Minecraft'ta nasıl command block alınır ve <laughs> gece gündüz, zaten gece gündüzü yapabilenler var. Gece gündüz yapımı ve ışınlanma yapımını göstereceğim. Evet, şimdi oyunumuza giriyoruz. Ben burada mini game yapmıştım. Ondan şey yapalım. Giriyor şu an. Siz görmeyeceksiniz tabi, bekleyin. Herkes selam yerine gel.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen yapalım. Gördüğünüz gibi komut bloğum var. İlk önce şunu, şimdi bunu buraya alalım. Şunu silelim. Evet, sildik gördüğünüz gibi. Şimdi chat'e giriyorsunuz. Chat'e giriyorsunuz. Ve buraya dur. Slash give bir dakika arkadaşlar. Give. Bak. Gördüğünüz gibi böyle yapıp burada gördüğünüz gibi S, X, T, R, ben yakındaki oyuncuları yapacağım. Şuraya istediğiniz şey yazıyorsun. Ben command block istiyorum. Hemen böyle yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, yazdım ve tamam diyorsunuz. Elinize bir tane komut bloğu geliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini etkinleştirmek için ya düğme lazım ya şalter lazım. Düğmeye ben düğme arayacağım. Dur bir dakika. Düğme. Düğmeyi arattım. Şöyle geliyoruz aldık. Evet arkadaşlar. Şimdi gündüz yapacağım. Hava gündüz yapma şeyini göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya giriyorsunuz. Ben iki dakika şu koyayım. Evet, buraya giriyorsunuz ve buraya time, dur şuraya time, dur, set daha yazıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Bu sabah biz bunu levhayla bir belirginleştirelim. Levha yazalım, bunu alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Şimdi hemen böyle geliyoruz. Buna basıyoruz. Bir dakika, yapamadım.
Şuraya sabah yazıyoruz. Sabah. Sabah yazıyoruz ve bırakıyoruz. Ay, yanlışlıkla buraya bastım. Pardon. Evet, geldik. Şimdi akşam yapmaya. Yan yana durmaması gerek. Yoksa yine sabah olur. Geliyorsunuz. Böyle buraya dur, bekleyin arkadaşlar. Şunu alıyorsunuz. Şuraya akşam. Akşam yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buraya flash time set night evet yazıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi buna bastığında gece oluyor. Buna bastığında sabah olacak. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi hemen ışınlanmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geliyoruz. Şimdi bir tane sizi ben unutmayayım diye ben hep unutuyorum. Şimdi geliyorum ben buraya. Buraya mesela bir tane koyuyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
Şimdi ikisi birlikte çok özel fiyatla.
Buraya. Siz nereye koymak istiyorsunuz oraya koyun. Evet, şöyle geliyoruz. Şimdi arkadaşlar gelin. Şu koyduğunuz yere ya da bir istediğiniz yere bir onun komutunu alın. 34.
Polise saldırdılar, bariyerleri yıktılar, stadyumu bastılar, kafelere, yoldan geçen araçlara saldırdılar.
Bir dakika arkadaşlar. 34 30
Görüntüler dün akşam İngiltere'de oynanan Euro 2020 final maçı öncesinden.
4 8 miydi?
İtalya'nın İngiltere'yi penaltılarla eleyip şampiyon olduğu final maçından saatler önce İngiliz taraftarlar Londra sokaklarını birbirine kattı.
8. Böyle deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda
Şehir merkezindeki meydanda toplanan binlerce taraftar çöp konteynerlarını devirdi, ortalığı savaş alanına çevirdi.
nasıl bu yağmuru kapatma videosunu ve nasıl mini game yapmanızı, yani mini game nasıl yapılır onu göstereceğim.
Meydanda önlem alan İngiliz polisi iki kişiyi gözaltına aldı. Bunun üzerine taraftarlar şişe ve bardaklar.
Bay bay. Ha, buradan da izleyen herkese selamlar ve bay bay.